2 bölü 5 artı 1 bölü 3 işleminin sonucu kaçtır? Evet, rasyonel sayılarda paydalar eşit değilse paydaları eşitliyoruz. 5, 3 nasıl eşitlenir? 5'in altına 3 yazıyorum. 3 ile genişleteceğim. 3'ün altına 5 yazıyorum. 5 ile genişleteceğim. 3 kere 2 6 bölü 3 kere 5 15 artı 5 kere 1 5 bölü 5 kere 3 15. Evet, paydalar eşitlendi. 6 bölü 15 artı 5 bölü 15. Paydalar eşit. Paydalar 15. 6 ile 5'i topladığımızda da 11. Cevabımız 11 bölü 15 B seçeneği olacak. 3 rasyonel sayıyı toplama çıkarma işleminde paydalar eşitlenir. Paydalar kaçta eşitlenir? 6, 3 ve 2 olan paydalar 6'da eşitlenir arkadaşlar. Evet, 6'yı sabit tutuyorum. 3 kaç ile çarpılınca 6 olur? 2 ile genişletmem gerekiyor. Paydası 2 olanı da 3 ile genişletmem gerekiyor ki hepsi 6 olsun. Payda 6'da eşitlenecek. Pay kısımları nasıl oluyor? 5 bölü 6 aynen kaldığı için 5 yazıyorum. Arada artı var. Artı. 2 ile 2'yi çarpıyorum. 2 kere 2 4. Arada bu kez eksi var. Eksiyi yazdım. 3 ile 1'i çarpıyorum. 3 kere 1 3. Evet. Paydamız 6. Üstteki toplama çıkarmaları yapıyorum. 5, 4 daha 9. 3 çıkardım 6. 6 bölü 6 iki sayı birbirine eşitse sadeleşiyor ve sonuç 1 oluyor. C seçeneğini işaretliyoruz. Bu soruda ilk olarak 1 artı 1 bölü 2 ifadesinin eşiti nedir? 2 ile 1'i çarparız. Pay kısmındaki 1 ile toplarız. 2 kere 1 2, 1 daha 3 bölü payda kısmında 2 vardı. 2'yi yazıyoruz. 3 bölü 2 artı 2 eksi 1 bölü 3 ifadesinin eşiti nedir? 3 ile 2'yi çarpıyoruz. Pay kısmındaki 1'i çıkartıyoruz. 3 kere 2 6, eksi 1 5. 5 bölü payda kısmında da 3 vardır. Şimdi burada paydalar eşit olmadığı için ne yapıyoruz? Paydaları eşitliyoruz. 3 bölü 2'yi 3 ile 5 bölü 3'ü 2 ile genişletiyoruz. Devamında nasıl olacak işlemimiz? 3 kere 3 9 bölü 3 kere 2 6 artı 2 kere 5 10 bölü 6. 9 bölü 6 artı 10 bölü 6 kaçtır? 19 bölü 6. Cevabımız D seçeneğinde mevcut. Bu tarz soruları sorunun genelinden x'e doğru giderek çözeceğiz. Nasıl olacak? 6'yı kaça bölersek 3'e eşit olur? Evet, 6'yı 2'ye bölersek 3'e eşit olur. Payda 2 olacak. Daha sonra 5'ten kaç çıkarırsak 2 olur? Evet, buradaki rasyonel ifade 3 olacak. 12 bölü x bölü 2 eksi 2 3 oldu. 12'yi kaça bölersek 3 olur? Payda kısmı 4 olacak bu kez. X bölü 2 eksi 2 eşittir 4. Buradaki eksi 2'yi diğer tarafa artı 2 olarak atıyoruz. Buradan gidiyor. X bölü 2 eşittir 4 artı 2 6. İçler dışlar çarpımı yaptığımızda x eşittir 6 kere 2 12 oluyor.
1 bölü 2 bölü 3. Rasyonel sayılarda bölme işleminde pay kısmı aynen yazılır. Yani 1 bölü 2 aynen yazılır. Çarpı payda kısmı 3 ise 1 bölü 3 olur. Ters çevrilir. Eksi yine aynı şekilde diğerinde 1 bölü 2 bölü 3 kısmında nasıl yapılır? 1 aynen yazılır. Çarpı 2 bölü 3 ters çevrilir. 3 bölü 2 olur. Şimdi 1 bölü 2 çarpı 1 bölü 3 ne olur? 1 bölü 2 kere 3 6. Eksi 1 çarpı 3 bölü 2 3 bölü 2 olur. Burada payda eşitlemesi yapılacak. Paydalar nasıl eşitlenir? 3 bölü 2 kesrini 3 ile genişlettiğimizde 1 eksi 3 kere 3 9 bölü paydamız 6. 1 eksi 9 bölü 6 o da eşittir. Eksi 8 bölü 6. Sadeleştirdiğimizde ne olur? Her iki tarafı da 2'ye böldüğümüzde eksi 4 bölü 3 cevabımız A seçeneğinde var.